Peki söyleyin bakalım. İkinizin de bu evliliği sürdürmek istediğinizi varsaymalı mıyım?
Hayır, asla. Çünkü Lakshmi'nin size tüm gerçeği anlatmadığından eminim.
Malişka yengemi hakime göndermek çok akıllıca bir hareketti. Aksi takdirde eminim o kurnaz Lakshmi orada akıllıca bir hamle yapardı.
Bu yüzden yaptım. Başka bir seçenek düşünemedim teyze. Rishi bana gelmememi söylediğinde kendimi ne kadar kötü ve değersiz hissettiğimi bilemezsin.
Bu kızın bebeği olacak. Ama bunun oğlumla bir ilgisi yok. Eski nişanlısı ortaya çıktı.
Hadi bana hemen iyi haberi ver. Söyle bana. Sen ve Lakshmi boşandınız değil mi? Artık benim oldun değil mi? Nihayet. Nihayet Lakshmi gitti.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.